Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Pİ Kanguru Yayınları'nın online A Y T imtihanının fizik sorularını çözeceğiz. Birinci soruda arkadaşlar, düzgün elektrik ve manyetik alanların bulunduğu ortamda eksi Q yüklü noktasal bir parçacık artı Y yönünde V hızıyla atıldığında doğrultusunu değiştirmiyor. Buna göre elektrik alan artı X yönünde olduğuna göre manyetik alanın yönü nedir? Şimdi parçacık eksi yüklüymüş arkadaşlar. Bir elektrik alan içerisinde biz biliyoruz ki eksi Q yükü verildiği zaman buna tesir eden kuvvet elektrik alanın ters yönünde oluyordu. Elektrik alanda artı X yönünde olduğuna göre parçacığımız hareket ederken buna tesir eden elektriksel kuvvet eksi X yönünde olacak. Peki arkadaşlar bize diyor ki parçacığımız düz giderken doğrultusunu değiştirmiyor. Demek ki manyetik alanımız, manyetik alandan dolayı olan kuvvetimiz de, yani manyetik kuvvetimiz de sağa doğru olacak. F manyetik ikisi eşit büyüklükte olacak. Peki parçacığımız için şimdi bakıyoruz. Manyetik kuvvetin sağa doğru yani artı X yönünde olması için hemen hatırlıyoruz arkadaşlar sağ el kuralımızı. Şekildeki gibi sağ elimizi kaldıracak olursak sağ el diyelim. Avuç içinden başlıyorduk. Avuç içi F'ti. Dört parmak manyetik alandı. Baş parmak hızın yönünü gösteriyor arkadaşlar. Yalnız bu artı Q içindi. Bizim yükümüz eksi Q ise elimizin üstü ne yapacak? F'i verecek. Eksi Q için. Eksi yük olduğu için elimizin üstü arkadaşlar artı X yönünde duracak. Baş parmağımız hız yönünde tutacak. Sağ elimizi kaldıracak olursak baş parmağımız hız yönünde yukarı doğru. Elimizin üst tarafı artı X yönünde olacak şekilde tuttuğumuz zaman dört parmağımız yüzeyden içeri doğru gidiyor. Yani manyetik alanımız burada ne olacaktır? Çarpı şeklinde olması gerekmektedir. O zaman manyetik alanın yönü yüzeyden içeriye eksi Z olmuş oldu. Dışarıya artı Z vermiş, manyetik alanda içeriye doğru eksi Z yönünde oldu. İkinci soruya bakıyoruz. İçi su doldurulmuş bir kabın bir tarafı ekran, diğer tarafı yarık düzlemi haline getirilip ışık kaynağı kullanarak çift yarıkta girişim düzeneği hazırlanmıştır. Ekran üzerindeki saçak sayısını arttırmak için hangileri yapılabilir? Ekran üzerinde arkadaşlar şurada bir, iki, üç tane aydınlık karanlık saçak oluşmuş. Bunların sayısını arttırmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken şey şu saçak aralığı dediğimiz mesafeler vardı. Delta X. Lambda L bölü D N. Ben e, saçak sayısını arttırmak için ne yapmam lazım? Delta X'i küçültmem lazım ki buraya daha çok sayıda saçak, küçük küçük daha çok saçak sığsın. Hangi işlem delta X'i azaltır? Kabın içindeki suyu boşaltmak. Suyun bir kırıcılık indisi vardı. N burada kırıcılık indisiydi. Suyu boşaltırsam N'in değeri ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Delta X artacak. Olmaz.
Kaba su yerine kırıcılık indisi daha büyük bir sıvıyla doldurursam, eni büyütürsem delta x küçülür olur. Yarıklar arasındaki mesafe, şu iki yarık arasındaki mesafe D'ydi arkadaşlar. D'yi büyütürsem delta x küçülür. Bu da olur. Cevabım iki ya da üç, E şıkkı oldu. Üçüncü soruya geldik. Yatay düzlemde O noktası etrafında dönebilen bir çubuğa sabit büyüklükteki F kuvveti sürekli dik olacak biçimde uygulanarak döndürülüyor. F kuvvetinin uygulandığı sürece hangileri artar? Biz biliyoruz ki arkadaşlar F kuvveti uygulayınca çubuğa bir tork vermiş olacak. Tork eşittir F çarpı D'ydi. F sabit olduğu için sabit bir torkum olmuş olacak. Peki açısal momentum, açısal ivme, açısal hız meselesine geldiğimiz zaman şunu biliyorduk. Tork çarpı delta T delta L'ydi. Yani tork uygulayınca iteleme vermiş oluyoruz. Uyguladığımız tork miktarı kadar ne oluyor? Açısal momentumum değişmiş oluyor. Açısal momentum ne yapacak? Artacak. Sürekli tork uyguladığım için açısal momentum artacak. Peki açısal ivme diyor. Arkadaşlar tork eşittir. Delta L'yi açarsam delta W bölü delta T oldu. Burada delta W bölü delta T açısal ivmedir. Tork eşittir I alfa oldu. Açısal ivme. Şimdi torkumun değeri sabit. I sabit, eylemsizlik momenti. Açısal ivmenin değeri de burada ne kalacak arkadaşlar? Sabit kalacak. Değişen bir tork olsaydı ivmem de artacaktı. Açısal ivmem ne yapmaz? Artmaz, sabit kalır. Peki açısal hız, tork uyguladığım için açısal momentum değişiyor. Açısal momentumun artması demek açısal hızın artması demek. Sürekli bir şekilde artış olacak. Düzgün bir şekilde artacak. bir üç D şıkkı oldu arkadaşlar. Dördüncü soruya bakıyoruz. Manyetik alanın sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olduğu, sürtünmesiz bir ortamda düşey kesiti şekildeki gibi olan O noktası etrafında dönebilen türdeş bir çubuk serbest bırakılıyor. Çubuk düşey konuma gelirken aşağıya doğru inerken çubuk, yargılardan hangileri doğrudur? İletken çubuk nötrdür. Yüklü çubuğumuz nötrmüş arkadaşlar. Şimdi çubuğun uçları arasında bir potansiyel fark oluşur. Bakıyoruz hareket yönü aşağıya doğru indikçe hızlanacak. Ee, sağ elimizi kaldırdık. Dört parmak içeriye doğru, baş parmak hareket yönünde aşağıya doğru tutacak olursak artı yüklerin çubuğun sağ tarafına doğru, Biraz önce gösterdiğimiz gibi eksi yüklerinde O noktasına doğru ayrıştığını görüyoruz. Uçlar arasında bir potansiyel fark oluşacak. Çubuğumuz ne yapacak? Bir pil gibi davranmış olacak. O noktası çevresindeki net yük eksi işaretli olur. O'ya doğru gelen yük ne oldu? Eksi işaretli oldu. Evet. Peki manyetik alanın şiddeti düşey konuma gelme süresini etkilemez diyor. Bakıyorum manyetik alanın kuvveti burada yüklü parçacıklara tesir eden merkezden dışarı doğru oldu. F manyetik. Çubuğum herhangi bir konumdayken şöyle düşünecek olsam biraz kalın çizmiş olduk. Artı yükler burada, hareket yönü aşağıya doğru, eksi yükler yukarıda. Manyetik kuvvet şu pozitif yüklü parçacıklara tesir eden merkezden dışarı doğru oldu. Çubuğu aşağı doğru kaydıran ağırlığın yatay bileşenidir. Bu manyetik kuvvetin oraya bir etkisi yok. Yani etkilemez diyor. Evet, etkilemez. bir, iki, üç oldu. Cevabımız E şıkkı. Beşinci soruya bakıyoruz. Sürtünmeli bir ortamda X, Y cisimleri sabit F kuvvetiyle çekiliyor. Cisimler A ivmesiyle hızlanırken cisimlerin arasındaki esnek yayda oluşan kuvvetin büyüklüğü F Y oluyor diyor. Buna göre F Y hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar burada yay olması, ip olması hiçbir şey değiştirmez. Ben iki cismi X, Y'yi şöyle iple bağlayıp çekmiş olsaydım, şu Y, şu X gene A ivmesiyle hareket edecekti. İpteki T gerilmesi neyse buradaki yaydaki gerilme kuvveti de kuvvetler çekeceği için F Y, F Y aynı olacaktır. Peki bu T gerilmesi nereden dolayı kazanılıyor? Toplam kuvvetin yüklere bölüşülmesinden kazanılıyor. Sürtünme olup olmaması hiçbir şey değiştirmez. Mesela şöyle verseydik. Kütleleri bir kilogram, iki kilogram verseydim. Şunu da on beş Newton deseydim. on beş Newton üç kilogramı çekiyorsa bir kilograma beş düşüyor. Buradaki T'nin değerine beş diyebilirim arkadaşlar. Hiç sürtünme olup olmamasıyla ilgilenmem. Sürtünme olsa da olmasa da bu durum ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. İp gerilmesi sadece kütlelerin toplam kuvvetten kütlelerin başına ne kadar düştüğüyle alakalı. Sürtünme olursa sürtünme katsayısı iki yüzey için aynı yüzeyde gittikleri için aynı olacağı için oran olarak değiştirmeyecektir. Yani sürtünme katsayısına bağlı değil. F kuvvetinin büyüklüğüne bağlı çünkü o paylaşılıyor. Yayın esneklik sabiti burada dışarıdan tesir eden bir kuvvet bu. Ona bir etki yapmıyor. Sadece esneklik sabitin büyük olursa yay daha az uzar, küçük olursa çok uzar ama sonuçta yaydaki kuvvet aynı olacaktır. Cisimlerin kütlesi kuvveti paylaşma kütleye bağlı olduğu için kütlesi önemlidir. iki dört D şıkkı oldu arkadaşlar.
Altıncı soruya bakıyoruz. Sürtünmenin önemsenmediği bir ortamda şekildeki konumdan aynı büyüklükteki hızlarla eğik ve düşey atılan K ve L cisimleri ilgili hangisi eşit, e, hangileri eşittir? Şimdi cisimler aynı yükseklikten atıldı. İki cisim içinde düşünecek olsam başlangıçta kinetik enerjileri bir bölü iki m v kare artı potansiyel enerjileri M G H yere çarparken bir bölü iki m v son kare oldu. Yani buradan baktığım zaman kütleleri sadeleştiği için kütlelerinin önemi yok arkadaşlar. İkisinin de hızları aynı, yükseklikleri aynı olduğu için yere çarparken son hızları ne olacak? Son hızları V son, bu da V son eşit olacak. Yere gelme süreleri. Birinin hızının yukarı bileşeni farklı, birinin direkt yukarı gidiyor. Süreler aynı olmayacaktır. Yere çarpma süratleri, yani yere çarpma hızlarının büyüklükleri ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hareket süresince zaten ikisi için de aynı olan tek bir şey vardır. Atış hareketlerinin hepsinde tek bir ivme var. Sabit yer çekimi ivmesi. Bunu unutmayacağız. Cevabımız E şıkkı iki ve üç oldu. yediye bakıyoruz. O noktasından geçen düşey düzleme dik eksen etrafında serbest çözünebilen düzgün türdeş levhanın kesiti şekildeki gibidir. bir iki üç kuvvetleri ayrı ayrı uygulandığında levhayı dengede tutuyor. O noktasına göre torkların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Levhamın şurada G ağırlığı olsun. F bir G'yi tutabiliyorsa tork bir G'ye tork G'ye eşit. İkinci kuvvetin torku tork iki tork G'ye eşit. Üçüncü kuvvetin torku da tork G'ye eşit. O zaman arkadaşlar hepsi tork bir, tork iki, tork üç ve ağırlığın torku birbirine nedir? Eşittir. Cevabımız E şıkkı oldu. Ayrı ayrı dengede tutabiliyorlarsa her biri torka eşit, ağırlığın torkuna eşit, hepsi birbirine eşit. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan sürtünmesi önemsiz rayların K noktasından X, Y, Z cisimleri aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerle ilgili niceliklerden hangisi kesinlikle eşittir? Hangisi kesinlikle eşittir? Herhangi bir cisim için X için yazacak olursam kütlesine M desem aynı yükseklikten bırakılıyor. H kadar yukarıda M G H aşağı inerken bir bölü iki M V kare oldu. Kütle sadeleşti. Kütle önemsiz. Şuraya gelince hızı V olduysa enerjinin korunmasından bakıyorum. Bunun da yere gelirken V olacak. Bunun da yere gelirken V olacak. Peki ilk hızım sıfır, son hızım V. Ortalama hızlarım V bölü iki, V bölü iki, V bölü iki. Yolların uzunlukları farklı olduğu için ortalama göre, ortalama hıza göre düşünecek olursam x eşittir V ortalama t'den zamanlar farklı olacaktır. Herhangi bir andaki hızlar farklı olacaktır.
İvme yolun eğimleri olduğu için farklı olacaktır. Yere ulaştıkları andaki kinetik enerji, tamam, hızlarının eşit olduğunu biliyorum ama M'ler hakkında net bir şey vermemiş. M X, M Y, M Z, onun için bir şey diyemiyorum ama kesin olan yere ulaştıkları andaki hızlarının büyüklüğü eşit olacaktır. Cevabımız D şıkkı, hızlarının büyüklüğü yere ulaştığı andaki hız büyüklüğü oldu. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Bir cismin X, Y, Z dik koordinat sisteminde saatin tersi yönünde şekildeki çembersel yörüngede hareket yapıyor diyor. Buna göre yarıçap vektörü, ivme vektörü ve açısal hız vektörünün yönleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Çembersel yörüngede dolaşan cisim için konum vektörü ya da yarıçap vektörü cismi koordinatını o noktaya birleştiren vektördür. R şekildeki gibidir. R'nin yönü ne oldu? Artı Y oldu. Peki merkezcil çembersel yörüngede dönen cismin merkezcil ivmesi vardır. A'nın yönü ne oldu? Aşağıya, merkeze doğru oldu. Bu ne oldu arkadaşlar? Eksi Y olmuş oldu. Peki geldim. Açısal hız sağ elimizde burgu kuralıyla bulunuyordu. Dört parmağımızı dönme yönünde çevirsek baş parmak yüzeyden dışarı doğru açısal hızı, torku, açısal momentumu verecekti. Yüzeyden dışarı doğru arkadaşlar burada üç boyutlu düşünürsek artı Z yönünde oldu. Buna göre bakıyorum. Artı Y eksi Y artı Z, cevabım C şıkkı oldu. onuncu soruda sürtünmesiz eğik düzlem üzerindeki yayın ucuna bağlı M bir kütleli cisme M iki kütleli bir mermi şekildeki gibi V hızıyla çarpıp saplanarak beraber basit harmonik hareket yapıyor. Eğik düzlemin eğim açısı alfa, yay sabiti K olduğuna göre yay sarkacının salınım frekansı alfa M bir M iki V K'dan hangilerine bağlı değildir? Şimdi bizden frekansı sormuş. Frekans neyse arkadaşlar periyodun nesiydi? Tersiydi. Yani frekansa bağlı olan şeyler periyoda da bağlıdır. Frekansa bağlı olmayan şeyler periyodu da etkilemez. Biz o zaman periyoda göre bakacak olursak iki pi m bölü k diyebiliriz. Yani buradan bakıyorum. iki pi zaten sabit. Kütlelere bağlıdır. M bir M ikiye bağlı. Şunlar gitti arkadaşlar. Çünkü toplam kütle beraber salınım hareketi yapacak. İleri geri yüzey üzerinde titreşim hareketi yapacak. Peki alfa açısı. Şimdi kütle arkadaşlar ağırlık olsaydı ağırlığın yatay bileşeni, yüzeyden bileşeni ne yapardık arkadaşlar? Yön olarak alırdık. Ama kütlede yön diye bir şey yoktur. Onun için alfa açısı kütlemizden ilgili herhangi bir şeyi etkilemiyor. Periyodu da ne yapmıyor? Etkilemiyor arkadaşlar. Peki yay sabitimiz zaten formülden biliyoruz ki yay sabitimize bağlı. Hız nasıl etkiler arkadaşlar? Hızın az ya da çok olması yayın çok sıkışmasını ya da az sıkışmasını sağlar. Yani Ee, basit harmonik hareketin nesini değiştirir? Genliğini değiştirir. Ama biz şu özelliği unutmayacağız. Periyot genliğe bağlı değildir. Yani denge şartını bozmamak üzere, yayı özelliğini bozmamak üzere bir yayı beş santim çektiniz, bıraktınız, periyodik hareket yapıyor. on santimetre çektiniz, periyodik hareket yapıyor. İkisinde de ne olacaktır? Periyot aynı olacaktır. Yani daha uzun mesafede aynı periyodu yakalayabilmek için hızda, ivmede değişiklik olacaktır. Hızı, ivmesi değişecektir ama periyodun değeri ne olacaktır? Sabit kalacaktır. Buradan nelere bağlı değil? Alfa V'ye bağlı değil. Cevabımız C şıkkı oldu. on birinci soruda Emircan çift yarıklı bir fanusun önüne K ışık kaynağını şekildeki gibi koyarak perde üzerinde oluşan aydınlık karanlık saçakları gözlemliyor. Emircan her defasında şiddeti sabit kalmak şartıyla ışığın rengini değiştirmek demek arkadaşlar. Lambda yani dalga boyunu değiştirmek demektir. Ve bu yaptığı gözlem sonucunda hangi çıkarımları yapabilir? Dalga boyu neyi etkiliyordu arkadaşlar? Delta x eşittir lambda L bölü D N. Saçak genişliğiyle direkt doğru orantılıydı. Işığın rengi değiştikçe ortamın hızı da, ortamda yayılma hızı değişir. Böyle bir çıkarım yapamam. Merkezi aydınlık saçağın genişliği diğerlerinden büyüktür. Çift yarıkta hepsi eşitti. Böyle bir çıkarım da yapamayız. Saçakların genişliği ışığın rengine göre yani dalga boyuna göre ne yapar? Değişir. Evet. Bunu ne yaparız? Yakalarız. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? C şıkkı oldu. Diğerlerine bakalım. Merkezi aydınlık saçağın yeri ışığın rengine göre değişir. Hayır, merkezi aydınlık saçak yarıkların tam ortasında karşıda bulunur. Saçakların parlaklığı ışık rengine göre değişir. Parlaklık arkadaşlar sadece kaynağa bağlıdır. O ikisi de olmadı. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci soruda noktasal bir cisim sürtünmesiz bir masa üzerinde üç farklı kuvvetin etkisi altında dengededir. Cismi etki eden kuvvetlerden iki tanesi koordinat sisteminde F bir, F iki vektörleriyle gösterilmiştir. Buna göre koordinat sisteminin merkezinde yer alan cisme uygulanan üçüncü kuvvet vektörünün bitiş noktasının koordinatları hangisidir? Arkadaşlar dengede dediği için toplam F eşit sıfır olacak. Vektörel toplam sıfır olacak. Şu ikisini üçüncüyü de eklediğim zaman sıfır, F ikiyi aldım. Rahat görebilmek için ucuna F biri ekledim. sıfır olabilmesi için F üçün arkadaşlar şekildeki gibi köşegen bir vektör olması lazım. Bunu koordinat ekseninde gösterecek olursam F üç şudur arkadaşlar. Yani F üçün koordinatları x'te bir, y'de birdir. bire bir oldu.
on üçüncü soruya bakıyoruz. Yarıçapları sırasıyla üç R, iki R, R olan aynı eksenli ve birbirine perçinli K, L, M silindirlerinden L silindirine sarılı ipin ucuna X cismi şekildeki gibi bağlanıp tutulmaktadır. X cismi serbest bırakıldığında hareketi süresince hangileri doğrudur diyor. Silindir düzeneği eksen etrafında serbestçe dönüyor ve sürtünmeler önemsizdir. X cisminin bir potansiyel enerjisi var. Aşağı düşerken potansiyel enerji kaybedecek. Kendisinde kinetik enerji olacak. Cisimlerde de dönme kinetik enerjisi olacak. Sürtünme olmadığı için mekanik enerjide değişim olmayacak. Yani mekanik enerjim ne yapmaz? Artmaz. Mekanik enerji korunur. Herhangi bir anda K ve M silindirlerinin açısal hızları eşittir. Silindirlerin üçünün merkezi aynı. Bu bir tur yaptığı zaman bu da bir tur yapmış oluyor. E, tur sayısıyla açısal hızlar orantılıydı. Bu bir tur yapınca W kadar açı geçiyorsa bu da aynı geçecek. Açısal hızlar nedir arkadaşlar? Tur sayısına bağlıdır. Eşittir. Herhangi bir anda P noktasının merkezcil ivmesi A noktasından büyüktür. Şimdi cisim dönerken şöyle herhangi bir anda W açısal hızıyla dönüyor olsun. Bütün hepsinin açısal hızları aynıdır. V hızıyla olsun. O andaki merkezcil ivmem A merkezcil merkeze doğru neydi arkadaşlar? W kare R'ydi. W hepsi için aynı. R'si büyük olanın merkezcil ivmesi ne olacak? Büyük olacak. P'de yarıçapım daha büyük olduğu için R'ye göre merkezcil ivmem daha büyük olur. Yani E şıkkı iki ve üç doğru oldu. Geldim son soruma. Tavana bir iple bağlanmış cisim şekildeki gibi denge konumundan P noktasına getirilerek serbest bırakılıyor. Cisim P'den denge noktası O'ya doğru gelirken cismin hangilerinin büyüklüğü artar diyor. Şimdi ağırlık kuvvetimiz var. M G. Ağırlığın bileşeni şurası alfa ise şöyle burası da alfa. M G sin alfa merkeze doğru çekiyor. Bu kuvvetin bir tork uyguluyor. Bunun uyguladığı torktan dolayı tork çarpı delta T eşit delta L. Yani tork olduğu için açısal momentumum ne yapıyor? Artıyor. Açısal momentum artınca merkeze geldikçe hızım artacak. W artacak. Merkezcil ivme merkezdeki merkeze ulaştığı andaki merkezcil ivme W kare R'den R uzunluğu sabit. Çubuğun uzunluğu ya da ipimizin uzunluğu L kadar. Ama W arttığı için sürekli bir şekilde A da ne yapacak? Artacak. Peki geldim açısal ivmeye arkadaşlar. Şuradan hemen bakacak olursak tork eşittir I çarpı delta W bölü delta T idi. Tork eşittir I alfaydı arkadaşlar. Peki şimdi buraya dikkat edecek olursak merkeze doğru geldikçe bu torkumun büyüklüğü, sabit bir tork yok arkadaşlar. Merkeze geldikçe merkeze doğru çağıran kuvvetin büyüklüğü ne oluyor? Azalıyor. Tam merkezde kuvvetim sıfır oldu. Çağırıcı kuvvet, geri çağırıcı kuvvetim sıfır oldu. Torkum sıfır oldu. Merkeze doğru hareket ettikçe tork azalıyor. Eylemsizlik momenti sabittir. Açısal ivmemde ne yapacak? Azalacak. Artmayacak. Açısal ivme azalacak. Cevabım iki üç D şıkkı oldu arkadaşlar. Kanalımıza geldiğiniz, çözümlerimizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Türkiye genel denemelerden ve derslerimizden haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.